Herkese merhaba, ben Ela. Bugün iki haftalık Chloe Thing karın kası egzersizlerine başlıyorum. İki hafta sonunda ne kadar çok karın kasım olacağını şu an cidden merak ediyorum. Çünkü şu anda neredeyse hiç karın kasım yok. Yani öyle bir görünü, görüntü olarak hiçbir şey yok. Bakalım iki hafta sonunda neler olacak. Ben her gün yaptığım egzersizleri kaydetmeye çalışacağım. Bugün birinci gün kaydettim. İkinci gün, birinci günle aynı egzersizler olduğu için çok uzun bir video olmaması için kaydetmeyeceğim. Ama üçüncü gün yine egzersizler olduğu için üçüncü gün devam edeceğim çekmeye. İyi seyirler, bay bay. Chloe Thing'in kendi internet sitesi var. Oradan bakabiliyorsunuz. Bir sürü etik şey var, challenge var. Biz iki haftalık karın kası, kilo verme ve bütün vücut şeyini yapıyoruz. Egzersizini yapıyoruz. İlk günde iki tane egzersiz var. Bu egzersizlere basınca zaten direkt size YouTube'daki kendi kanalı açılıyor. Şimdi başlayabiliriz. Çok hazırız. Evet, saçımı da topladım. Hazırız. Telefonumu telefonuma bakacağım.
Yourself with cross-body mountain climbers. Bring your knee as close to the opposite elbow as possible and keep your core engaged.
Bir konum değişikliği oldu. Böyle daha güzel ışık gözüküyordu. Şimdi devam ediyoruz. Öldüm.
Bir dakikalık mola, öldüm. Zaten daha ilk gün. Biraz sakin.
Kilo! Sakin!
Devam ediyoruz. Öldüm. Şimdi ilki bitti. Ay saçlarım. Evet. Birincisi bitti. İkincisini yapacağım. Ama biraz mola. Bir su içeyim. Ama yılmadan yolumuza devam ediyoruz. Son on dört gün kaldı. Ay. iki hafta. on üç gün kaldı. Şimdi bu efsane saçlarıma bir çözüm buldum. Uzun uğraşlar sonucunda saç bandımı da taktım ve şimdi ikinci kısmına, yani daha biraz daha kolay olan kısma hazırız.
And we have a ten second break.
Hazırız, başlıyoruz.
Let's get started. The first exercise is waist up, lower down the legs.
Evet. Bugünkü bitti. Hepsini öyle çok iyi yapamadım. Zaten ilk gün yani bu kadar da zorlamak şey değil. Şimdi yemek yiyeceğim. Çok acıktım. Saat de bayağı geç oldu. Saat kaç oldu? Bir dakika. Üç buçuk olmuş. Ben hala sabah kahvaltısı yiyeyim. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bugün ikinci gün. İkinci gün henüz egzersizlerine başlamadım. Şimdi birazdan başlayacağım. Ama dünkü egzersizlerle aynısı olduğu için bugün çekmeyeceğim. Bu video ilk iki günküyle bitmiş olacak. Yarın üçüncü gün egzersizleriyle tekrardan sizinle birlikte olacağım. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.